Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Kiminle sevgili olunmaz dedik. Sevgililer konuştuk, aşk konuştuk, ilişkiler konuştuk. Peki.
Erkekler kadınlardan ne bekler dedik.
Tabii.
Kadınlar erkeklerden ne bekler dedik.
Baya baya konuştuk bu işleri. <laughs> Tabii bu sonsuz bir konu. <laughs> Bitmez. Peki ideal sevgili nasıl olur?
<laughs> Şimdi ona geldik değil mi?
Şimdi ona geldik.
Peki. Çok güzel soru. İdeal sevgili nedir? İdeal sevgili dediğimiz zaman gözünüzün önüne eskiden ne denirdi? İşte kadın dediğin 90-60-90 olacak. Erkek dediğin işte uzun boylu esmer olacak filan. Bunların hepsini çöpe attığımızı düşünüyorum. Çünkü hani YouTube biraz öyle bir mecra ki hala böyle tuhaf tuhaf şeyler yapılıyor. İdeal sevgili de idealize olan şey şudur aslında. İnsanlar en son buna bakarlar. Bu ideal sevgiliye ulaşmak için bilmem ne ritüeli mi yapan istemezsin, bilmem nereye gidip bilmem ne çaputu bağlayan mı istemezsin. Herkes eşini, ruh eşini istiyor. Çok haklısınız. Hepimizin en temel ihtiyacı ve ne diyorum, bu hayattaki en büyük yatırım ne? Yarene olandır. Eyvallah. Ama ideal sevgilinin ölçütü bunların hiçbiri değildir. Hani böyle şey deterjan reklamları var ya, bütün o şişeleri atıyor falan. <laughs> Bunların hiçbiri değildir. İdeal sevgide temel üç şey vardır bana göre. Bir, duygularıyla barışık olması gerekir o kişinin. Kendi duygularıyla barışık olacak, duygusal ekspresyonu dışa vurumu olacak, duygularını tanımlamış, duygu konuşabilir, duyguyu gözlemleyebilir ve duyguyla bir derdi olmayacak.
Arkadaşlar dağılıyoruz. <laughs> Böyle bir insan yok. <laughs>
<laughs> Yapma ya, var.
Yani
Niye ben duygusuz biri çekiyorum peki hayatıma? Ya da duyguları limitli?
ya onun da tabii ki altında başka dinamikler vardır.
Söyleyeyim mi?
Neden?
İster misin?
Dın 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 dın. Annemize mi bağlayacağız acaba?
Duygularım bastırıldıysa eğer benim çocukluğumda duygularımı egzajere yaşamak isterim. Daha böyle histerik hareketler yapabilirim. Bu insanlar genelde daha künt, daha böyle duygusal ifadesi çok donuk, soğuk insanları hayatlarına çekerler. Neyse. Şimdi o bizim konumuz. Şimdi videoyu sabote etmeyelim. Dolayısıyla bir, duygu çok önemli. Kişide duygu barınacak. Hani bizim Türk erkeği biraz duygusal kabız. Hani diyorum ya ben. O duygularını ifade etme konusunda çocukluktan gelen erkek adam ağlamaz. İşte duygu, baba çocuğunu öpemez. Anadolu'nun %90'ı babasının sevgisini, baş okşamasını deneyimlemeden büyüdü.
Ya insanlar tabii bir şeyi güzel ifade edebilmek için de ruhlarını başka şeylerle beslemeleri lazım. Bir konserle, belki güzel bir şiirle, Belki güzel bir seyahatle.
Yani tabii ki dolayısıyla hani o incelmesi lazım o kişinin.
Evet.
İncelemediyse dolayısıyla duygular çok geride. Temel 2-3 tane duyguyla ömür geçiren insanlar var.
Evet.
Dolayısıyla eğer biz güzel, keyifli, çok böyle tatil gibi şahane bir ilişki istiyorsak ikimizin de duygularının açık, ulaşılabilir, ifade edilebilir olması ve duygu ifadesine herhangi bir engelin olmamış olması gerekiyor. Tamam.
Peki. Madde 2.
Madde 2. Bağlanmaya gönüllü, bağlanma bozukluğu olmayan, bağ kurabilen, yakınlık kurabilen bir kişi olması gerekiyor.
Arkadaşlar yine dağılabiliriz. <laughs>
Şimdi burada temel mesele şu, kişinin nesne ilişkilerini gözlemlemek gerekir. Örneğin kedi köpek seviyor mu, hayvanlara karşı mi, doğaya, yani doğa dediğin zaman sadece mangal yerlerken mi görüyor kendini? <laughs> Hani anlatabiliyor muyum? Deniz sever mi, dalmayı sever mi, yüzmektir, trekking'e gitmek, çiçek ekmek.
En kötü bir saksıda bir çiçek pencerenin önüne koy.
Evet, birçok insanın evinde bir saksı çiçek bile yok biliyorsun. Yaşam temposu içerisinde herhangi bir kendi dışında canlıya ayıracak vakti şey yok, sermayesi yok. Sabır sermayesi, vakit sermayesi, para sermayesi, zaman sermayesi yok. Dolayısıyla bu kişiye baktığında evde evcil hayvan var mı? Yok. Bir tane saksı bile yok. İnşallah bu insanla sen sevgili olacaksın da senden onunla yakınlık kuracaksın İnşallah.
En azından bir saksı çiçekle iletişim ve bağ kurabiliyor olması lazım insanın. Hele ki bu şehir yaşamı içinde.
Aynen öyle. Üçüncü şeyde sevgi alışverişinde bir blokajı olmaması gerekiyor.
Arkadaşlar tamamen dağılabiliriz.
Komple gidiyoruz.
<laughs> Komple çıkıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Şimdi öyle marazlı bir yer ki, arızalı bir yer ki bu sevgi meselesi. Yani biliyorsun bir insanı sevdiğin zaman şöyle olan insanlar nasıl yani? Çünkü geçmişteki ilişkilerinde kadın erkek ilişkisi de olabilir bu. Anne baba ilişkisi de olabilir bu. Orada bir kırılma yaşamış ve ne yazık ki hani bizim Yasın 5 evresi videomuz vardı ya, o aşamalardan geçip bu durumu atlatamamış kişiler sevgi ifadesini sevgi alışverişinde güçlük çekerler. Bu sefer sevgiyi ifade edememeye, seni seviyorum diyemez, sana bir çiçek almaya yüksünür, hediye almayı bilmez, gönül almayı bilmez ki bu konuda videomuz var biliyorsunuz.
Bu biraz geçmişten taşıdıkları yüklerle ilgili bir şey.
Yüklerle de alakalı bir şey. Dikkat edersen silsile olarak sırada sevgiyi 3'e koydum.
Oo, hem de evet, şimdi daha anlamlı oldu.
Farkındaysan yani önce sevgi, önce sevgi değil. İlişkilerde bana göre sevgi 3. sırada geliyor. Çünkü insan sevebilen varlık. Şimdi sen kimseyi, yani sen sevmeyi bilmiyorsun, sevemiyorsun, sevgiyi tanın. Bunları demek kolay şeyler değil. Anlatır, çok iddialı şeyler bunlar.
Evet.
Herkes kendince seviyor.
Herkesin sevgi dili farklı olabilir.
Sevgi dili farklı, sevgiyi tanımlama biçimi farklı, sevgiyi ifade biçimi farklı. Sevildiği zamanki, hatırla gene bir videomuz var, benim bir sözüm var ya. Yani asıl mesele sevilmeyi kaldırmaktır.
<laughs>
Sevildiği zaman o risk, o endişe, o kaygı. Niye? Burada şeye referans yapıyoruz 2 numaraya. Bağlanma ile ilgili sıkıntısı var. Bağlanma bozukluğu varsa ya onu kaybedersem diye ya bu sefer bağlanacak üstüne. Yani ne deniyor ona? Bağımlı olacak sıkı sıkıya ya da kaçma hareketi gösterecek. Kaçıngan bir tavır sergileyecek. Sen sevdikçe o kaçacak. Ondan sonra diyeceksin ki o kişi de ya ben seviyorum seviyorum gidiyor bu. Bu nasıl ilişki diyecek.
Ki sağlıklı bir şey değil.
Aynen öyle. Dolayısıyla ideal sevgili bu üç basamaktır. Bu üç basamak kendi dünyasına buna yansıtabilmiş, geçmiş ilişkilerini, anne babasıyla ilişkisini çözebilmiş, nesnel ilişkileri, selam veren, selam alan, kedi köpek seven, bir çiçek hani besleyen değil mi, bir şefkat barındıran, sevgi ifade edebilen, ağlayabilen, hani güçlü erkek illa böyle kaba, karikatürize ettiğimiz zaman böyle biri değildir ki.
Ya burada şunu söylemek istiyorum. Tabii biz hani arkadaşlar dağılalım yok böyle biri dedik ama biz kendimiz bunları yapabildiğimizde, Tuna Tüner eğitimlerindeki notlardan <laughs> şu an kopya çekiyorum. Biz bunları yapabildiğimizde zaten karşımıza da bu anlamda sağlıklı bir bağ kurabileceğimiz biri çıkar.
İlişkilerdeki kader böyle değişir işte. Önce kendine işlem yapacaksın. Sen önce bir şapkayı çıkaracaksın tabiri caizse, önüne koyacaksın ve yüzleşeceksin.
Burada hemen olumlama, hemen.
Hemen olumlama.
<laughs> Hemen olumlama.
Yani sevmeye ve sevilmeye layığım, önemli ve basit küçük bir olumlama. Bağlanma meselesi biraz daha çetrefilli bir şey. Hani olumlamayla geçiştirilecek bir şey değil. Onu bir kenarda tutalım. Onu bir profesyonelle çalışmalarını çok tavsiye ederim. En önemli yatırımlarından biri olacak çünkü hayatlarına da. Bağlanabilme potansiyeli, bağlanabilme, sağlıklı bir ilişki kurabilme altyapısı demektir bu. Bak, kaçıngan bağlananla, güvensiz bağlananla ya da bağımlıyla ilişki kurduğunda o ilişki arzu ettiğin gibi tatil bir ilişki olmuyor işte. Birbirini hırpaladığın, yorulduğun, artık günün sonunda da tükendiğin bir ilişkiye dönüşüyor.
O zaman yani bu sorunlu kaçıngan bağlanma ya da güvensiz bağlanma gibi. Onlar aslında birbirimizin karanlık yönlerini besleyen şeyler.
Ve bir ilişkide bir insan hem aydınlık tarafıyla hem karanlık tarafıyla gelir. Sonra ne olur biliyor musun? Bunlar yer değişir. Onda da yer değişir. Ve çapraz ilişki başlar. Hep ne diyorum hatırla? En önemli öğrenme platformu insan için ilişkilerdir.
Tabii.
İnsan ilişkiyle öğrenir. Anneyle göz teması, anneyle ten teması, ilkokul öğretmeni, arkadaşlar, akraba hep ilişkiyle öğrenir. Bu anlamda ideal ilişki, ideal sevgili bu üç aşamadan geçmiş insandır. Dolayısıyla ben uzun boylu, kısa boylu onlar magazinel şeyler, bizi ilgilendiren şeyler değil. Bu video çok paylaşılmaya değer. Sevgiyi dağıtalım, çoğaltalım. Lütfen ilişki öncesi bu üç aşamayla kendinizle çalışmış olun arkadaşlar. En kötü ihtimalle bireysel seanslarımız, dramalarımız ya da ilişkiler okuluna bekleriz.
O zaman kalbinizi ısıtacak, size iyi gelecek, sizi bu hayatta yükseltecek şahane ilişkiler diliyorum herkese.
Ah, ah, ah.
Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen yorumlarınızı videonun altına bırakın. Her birini tek tek okuyoruz. Ve Tuna Tüner Instagram hesabını, sosyal medya hesaplarını takip edin.
Teşekkür ederiz.